1, 2, 3, 4, 5.
Şu anda meşhur çiğ köfteci Ali Usta'nın yanındayız.
Efendim.
Evet öyleymiş.
Ahmet Ali ile birlikteyiz.
Efendim abi.
Evet.
2 saattir sıra bekliyor.
Evet, sıra bekliyoruz.
Evet, fillik evet. Aha.
Ama bir türlü sıra gelmiyor.
Ya kapalı kasa yani, kapalı.
Bu telefonu kim çıkardıysa Allah belasını versin.
Evet, minibüs ama yani kapalı yani, kamyonet diye geçiyor.
Hatay'dan geldim ha sizin için. Hatay'dan.
Bırak onu, bırak onu, bırak onun parasını.
Bir abi bir dakika ya.
Abi iki tane bize, bir de suyu var.
Evet minibüs. Kaç para abi onun şeyi?
Ayran çok mu Orhan? İki de ayran ver abi bize.
Abi hemen söyleyeceğim ya. Sana zahmet hemen bak,
Kaç tane ayran?
İki ayran.
burada müşteriler bekliyor. Hakkını hallet ya. Abi arka iki tane tel var ya, tel. El freni teli.
Bir gün tesadüf Antakya'da
Nasıl?
Bu telefonu kim çıkardıysa Allah belasını versin. Alo.
YouTube'da izlerken buldum.
Yani iki tel galiba onlar değil mi?
Antakya'da YouTube'da izlerken buldum. Ziyarete gelince dedim göreyim adamı.
Abi iki tel herhalde yanılmıyorsam abi.
Şunu poşete koyabilir miyim usta ya?
Abi sana zahmet bir ikram et abi,
Bir poşete
Poşete koy abi ya.
ben çiğ köfteci Ali Usta'yım
koy kendimize.
Güzel, ne güzel.
ya. Abi kurban olayım. Abi ne kadar? Alo.
Abi vaktimiz yok, geç kaldık biliyor musun?
Abi kaç para sayacaksın bize?
Gerçekten çok geç kaldık.
Ben Ali Usta'yım ya.
Arabanın...
Ali Bey burada zamanı olmayanlar var Ali Bey. Biraz çabuk olalım ya.
Evet.
Allah razı olsun senden ya. Kurban olayım.
Ama şu aşğal ya.
Nasıl?
Bugün sanki oralara benziyor.
Tamam göndereceğim söz abi, yarın geçerken bırakacağım size ya.
Adamlar Antakya'dan buraya yürüyerek gelmiş ya.
Tamam.
Şunlar.
Antakya'dan buraya yürüyerek gelmişler adamlar.
Sen nerelisin abi?
Abi 60 lira say ikisini.
Sen nerelisin?
Biz İskenderun.
Hadi yarın sabahleyin ben
Belli konuşmasından
Vallahi bak.
gelirken size köfte bırakacağım
belli.
Ali Usta'da mı İskenderunlu?
dükkana.
Yok ya.
Efendim abi.
Karaca ya.
Ha?
İskenderun değil yer Karaca.
Allah razı olsun. Hadi ver abi çocuğa hemen gönder gönder gelsin.
Problem yok yani. Kapalı çarşıya da sırf dayım oğlu yemek istediği için geldik.
Hadi abi.
Vaktimiz yok. Ne olur.
Ben tesadüf.
Biz hemen göndeririz.
Şimdi YouTube'da gördüm, öyle şey yaptım.
Evet ablam sen söyle.
Ali Bey hızlanacak mıyız abi?
Hemen uçuyorum hemen. Acı nasıl olsun? Normal. Bak buraya. Takip et beni.
Ver bana ayran çıkar öyle.
Limon sıkabilir miyim? Limon sıkabilir miyim?
Sen bizi çek biraz daha.
Bak buraya takip et beni. Dur dediğin anda duracağım. Bak şuraya önüne bak.
Şimdi büyük kase var.
Hareketine bak. Bak buraya takip et beni.
Abi çekim yaptırıyorum büyük kase.
Aha. Al şunu, al şunu poşete at. Abi çabuk.
Büyük kase.
Acılı suratına Al tamam.
Güneşe karşı olduğu için ekran kararıyor, beyazlaşıyor.
Karıştırayım mı yanına mı bırakayım?
Paketi yaptırıyorum ilk önce.
Sen gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel ablacığım sen de gel. Gel başkomiserim. Müfettiş bey.
Ben matfarık ha.
Mühendis bey gel. Yaklaşın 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 yaklaşın.
Matfarık
Biraz daha yaklaşın. Gel başkomiserim. Biraz daha yaklaşır mısınız? Gel. Minik.
İnşallah abi tfadıl.
Gel bu tarafa yaklaş yaklaş yaklaş. Gel biraz daha gel. Bu tarafa minik yaklaş.
Seremoni daha yeni bitirdim.
Kapının ağzından gel bu tarafa doğru. Gel minikciğim gel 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 gel. Takip edin mini. Mini'yi takip etsene genç adam. Takip et minik amcayı. Gel bravo harikasın. Evet, takip et mini'yi, mini'yi takip edin.
3,5.
Mini'yi takip edin ha. Elinize sağlık sağ ol. Evet şimdi. Şimdi ben sana bir şey söylesem olur mu? Sen şunun tadına bak bakayım. Nasıl bir şeymiş? Ona göre ben kutuyu yapacağım. İstersen acıyı yanına bırakırım, istersen de acısını karıştırırım.
Kimle gelebilirsiniz?
Yanına.
Evet, görüyorsunuz şu anda çiğ köfte yiyeceğiz ve o kadar şey çekiyoruz.
Karıştırmayacağım, yanına bırakacağım. Bak çünkü burada biraz hafif nar ekşili acısı var.
Yanına geç.
Al şöyle. Bak acısı burada. Çabuk koy poşete. Koy poşete diyorum sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Hiç kaçırma yani bu <clears throat> hemşerimiz ha. Hemşerimiz.
İskenderunluymuş evet.
7, 8,
Karaağaçlı.
Dürümü de var.
9. Çık buradan. Çık buradan. Tamam işi bitti.
Dürüm yaptın mı dürüm?
Hayır. Bir tane de dürüm mü istiyorsun? Bu sana verdiğim gibi mi olsun dürüm?
Dürüm bir tane.
Acılı olsun. Bak buraya takip et. Abi orada durmayın, ilerleyin siz. Abi orada durmayın, ilerleyin lütfen diyorum size. Bakın ya benim gibi bir adamı konuşturuyorsunuz burada. Helal olsun size.
Çetek gıcık aldım ya.
Helal olsun.
Size vallahi. Al babacığım, takip et. Nereden? Abi bak abi, İsviçre paranın babasının yanından geliyor be. Allah.
Sen bırak şimdi babasının yanından da bizi gönder, işimiz var Ali Usta.
Ya milletin işi var, sen paranın peşindesin.
Allah ya.
Çabuk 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 çık buradan. Hadi sen ne istedin? Bir tane az acılı, bir tane acısız. Bak nar ekşisine bak, bak buraya. Aha. Bak şöyle bak buraya. Limon sıkabilir miyim acaba? Limon sıkabilir miyim diyorum sana. Aha, al şöyle bak buraya, önüne bak şöyle. Ha. Bir, bu iki.
Yemin ediyorum köfteyle kavga ediyor Ali Usta ya.
Aç poşeti. Gel bana, gel bana, gel bana. Ya harikasın. Bu acılı olan, bu acısız olan. O acılı olan poşeti. Bak onu daha niye almaya çalışıyorsun? O poşetin içindeki neydi? Bravo, aferin sana. Uyanık ol ha. Abi bak şöyle bana şimdi bak. Az acı, az nar ekşi. Oradan çıkar mısın beyefendi? Arkadaşın dükkanın önünde durma, çekil oradan. Çekil, anlaşıldı tamam. Biri az acılı, biri acılı.
Sen nasıl yiyorsun?
Doğru mu?
Her şey bol olsun.
İki de al şöyle, aha. Bak şuraya, takip et
Dokanır ha.
He?
beni, bak buraya. Bak şuraya, önüne bak, bak
Dokanır ha, çok acı.
Vallahi.
buraya. Al şunu. Al şöyle, yeter mi?
Yeter abi, al telefonu kapat.
Bak önüne bak, al şöyle, aha.
Peki.
Poşeti açar mısın bana? Bu bir tanesi. Bu ikinci tanesi, önüne bak. Hadi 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 hadi. Harikasın var ya. Hadi gel bana, gel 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 gel. Küçük önce. Biri normal, biri acısız.
Tam beni güzel çek.
Bak bu acısız olan, bu normal olan. Bak buraya. Limon sıkabilir miyim bunlara? Aha. Bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya. Önüne bak şöyle ha. Eline sağlık. Kağıdı kır alttan, bırakma üstüne başına götürmesin. Al oradan poşeti, al oradan poşeti. Çabuk ol hadi. Yani bak şimdi kendi işini kendin yönetemiyorsun. Benim suçum ne burada? Aç şunu çabuk ol hadi. İlk verdiğim acısız, ikinci verdiğim biraz acılı. Seninki ne olacaktı beyefendi? Hadi çabuk söyle. Aha, acı nasıl olsun?
Peki abi, yeşillik poşetini aç 10 lira.
Biraz çek.
Ne Orhan?
Hocam hızlanıyoruz, hadi yallah.
Aç hadi senin poşeti. 1, 2, 3.
Gözünüz aydın.
Aç şunu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başka bir şey var mı? Tamam gel buraya al, vitaminli de al. Aç şöyle ha.
Söyle abi, söyle, sırası gelen söylesin.
Aç şöyle, söyle bak hadi. Acı nasıl olacak? Normal. Elindeki poşeti aç, bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. O elindeki poşetin ağzını aç, bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak lütfen diyorum sana abla. Duydun değil mi? Bak limonları istiyorlar değil mi? Aç şöyle limon da atıyorum bunlara.
Tamam hadi.
Nar ekşisi severler mi? Evet bak buraya ha.
Köfteyle kavga ediyor Ali Usta ya.
Al babacığım.
Hadi gözünüz aydın, hızlanıyoruz. Geç geç hocam, geç geç.
Hadi abiciğim. Bu bir tanesi.
Hadi maşi maşi.
Yallah meşene meşene yallah.
İkinci tanesi. Hepsine yeşillik bırakıyorum. Ablama yardım eder misin? Gel bu tarafa. Gel bu tarafa yardım et bize hadi. Abi gel bu tarafa.
Hadi oğlum yardım etsene Ali Usta'ya, Allah Allah.
Çek oradan poşeti çabuk ol hadi. Tek tek.
O saat buna maaş vermesen.
Ya oğlum hadi çabuk ol, önüne bak, bırak şimdi sen. Aç öbürünü çabuk, hızlandır biraz. Hadi.
Orhan dayak yemediğin kaldı.
Oğlum hadi bırak şunu ya. Aç öbürünü, aç öbürünü çabuk ol hadi uyuma.
Çalgım acılı mı olsun?
O çok uyuşuk bir eleman ya.
Yani böyle dağıtıp durma oğlum şöyle bir oraya bir oraya.
Hepsi birbirine yapıştı.
Ay.
Hayret bir şeysin sen ya. Orhan abi yani yapma şunu ya.
Hatay'dan geldik senin için.
Hoş geldin. Ehlen ve sehlen بالشباب.
Hemşeriymişiz.
Ehlen ve sehlen بالشباب. Aç şunu. Çek ayağı. Abla güle güle hadi.
Hadi.
Şöyle hadi. Acı sever misin, normal mi?
Normal.
Normal.
Antakya'dan geldik senin için.
Lak ehlen ve sehlen, ehlen ehlen. Ehlen bi Orhan abi, ehlen. Ehlen ve sehlen bi Orhan abi, ehlen ehlen.
Orhan beni deli ettin bugün oğlum. 1,5 saattir burada sıra bekliyor.
Açın bak Orhan abi şöyle. Vermeyin bak Orhan abim benim. Allah يخلي ولادك يا Orhan abi. Ah, ah. Ha şöyle.
<laughs>
Bu korku yeter sana değil mi Orhan abi?
Vallahi hiç sorma.
He.
Tamam افتح هذا الكيس الثاني hadi be. Bak hadi lak hadi Orhan abi ya. Aç şunu çıkar oradan git öbür tarafa.
Çok uyuşuk bu Orhan ya.
Ya ben ne sandım?
Tamam abi ya.
Al telefonu abi.
Sonuçta aldık.
Dayak yiyip yemediğin kaldı şerefime. Hadi Orhan geç kalıyoruz ha. Kapatıyorum telefonu.
Şeye bas Ahmet abi, kırmızıya.